Karşılaştırmayı durduruyorum şu an.
Aynen, karşılaştırmayı durduruyorsun. Şimdi Ghost'u aç, silah filan zaten alıyorsun.
Ghost açayım.
Ne silah alacaksın?
Bir dakika. Ne saklayayım. Bu var mı abi?
Yo yo, sadece silah al. Tabanca değil.
O zaman bunu yapalım.
Tamam. Arkadaşlar kimse silah almasın jetten başka.
Bakalım. Bakalım. Heh, böyle iyi.
Tamam. Öyle istiyorsan tamamdır. Şimdi yani bir şey diyemem.
Çok fazla gözükmez.
Şimdi geç yerine oyunu başlat.
Tamamdır.
Oyun sona erir.
Başlat oyunu. Tamamdır. Arkadaşlar baksın. Şimdi bu arkadaşları izleyelim. Yakın kimle? Ama bu sefer yakınsın uzaksın gibi bir şey söylemeyeceğim. Birbirinizi kör etmeyin. Allah'ını seversen. <laughs> Şey yapsana biraz. Aa, bakalım kimler var. Ha.
Buldum.
Ah be.
<laughs>
Son anda gördüm.
Abi ben buldum.
Reis bir puan aldı.
Ben alacaktım ya.
<laughs> Reis bir puan. Yeni sanmıyorum ama bakalım.
Ah.
Oo, bak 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 bak. Vallahi ben bile
Bir dakika.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Şurada olur mu?
olur.
Ama dur dur gözüküyor. Lan dur başlamasın.
Ben dur dur.
Lan başladı.
Tamam, bırak silahı oraya. Bir şey olmaz. Şimdi Ghost'unu aç uç.
Bir dakika.
Abi silah ne oldu? Söyle.
Tamam.
Ama
Lan çok belli oldu ya.
yani bana bak.
Saklayamadım.
Şimdi senin hata yap. Bak zamanı durdurmadan yaparsan senin hatan.
Olur mu? Eh.
Yani olabilir.
Yani bakarlarsa görürler aslında şöyle.
Aynen. Ben olsam bakarım yani oraya.
Tamam başlatıyorum.
Tamam.
Bomba!
Bakalım bakacak kolay mı alacak mı? Spike zaten sende. Baktılar son 20 saniye. Yapamadılar, bakamadılar. Spike'ını kurursun.
Tamam.
Şöyle bir Neon'a bakalım. Neon. Hadi Neon bulursun. Neon'dan umudu kestik. Omen'e bakalım. Hadi Omen. Neyse Omen'i de boş verdiyse bakalım. Reis de güzel gözünü kestiriyor ama bakalım.
Oh bak bak bak. Bence Samet bulur gibi.
O nasıl gördü lan?
Aynen.
Buldum.
Helal Samet oldu,
Abi buldum.
Aslında
helal olsun. Şu oranın üstü de olur bak. Aynen öyle.
tamam. Dur bir dakika. Tam düzenleme yapayım.
Tam o
Şöyle.
bak.
Tamam. Bulmaları çok zor.
Benden iyi olamazlar.
Ama Euro'ya sen resmen tamam mı? Ben buralarda bir yerdeyim dedin resmen. O silahı yere bırakmasaydın iyi olurdu. Şimdi Euro büyük ihtimalle buraya bakar ama burada değil. <laughs> O taraflara falan bakar ama bulacağını sanmıyorum.
Bilmiyorum.
O değil, o değil, o değil. Euro bıraktı onu. Ya bak Euro buldu bak. Euro'ya resmen.
Ulan nasıl görüyorlar ya?
Çünkü sen
Şöyle.
Oğlum salsana beni.
önce görebilecek bir olacağını sanmıyorum.
Bence çok rahat görülür ya.
Ya eğer bakmazlarsa görüşmez.
Değil mi? Bence bir dakika. Bence şurası burası da olur.
Ya belki bu seferlik oraya koy istiyorsun ama gözükürse de dediğim gibi burada ben olsam mesela burada olacağını hiç düşünmem.
Tamam, deneyelim şansımızı.
Ya ben de olsam ben de orada olacağını düşünmem yani.
<laughs>
Kerem Vandal'ı sat.
Hızlı ol.
Şimdi bakalım.
Yani ben
Aha. Bak teleportta olduğunu gördüler. Bak teleporttan geçtiğini duydular bak büyük ihtimalle. Ya yerini resmen belli ettin adamlara. Kendin biraz ileriye falan geç, geç gez falan. Hadi bakayım son saniyeler.
Teleport da değil, yalan söylüyor.
Ay, sonuçta güvenmeyeceksiniz beyler. Teleport bakarsanız. Teleport yani ben öylesine söyledim teleportu.
Ya o kandırmış. Aha buldum.
Silah var.
Buldum.
Aha.
Ah be.
3 puan.
Ah be.
Ha, kazandım.
Son saniyede buldum.
Silah boşluğa atacağım. Attım.
Hadi. Tamamdır.
Hadi bakalım.
Güzel. Ya ben dostsam istesem de
Hadi, bir dakika. Ha, hadi bak dur.
tamam.
Hadi bakalım. Şöyle.
Hadi bakayım.
Hızlı ol.
Başla.
Ya aynen havada kal, etrafa bak, ben en azından adamları göreyim.
Bak bulmaları çok zor. Acayip.
Şimdi bakacağım. <laughs>
Alınmıyor ki silah. Alınmıyor.
Orada değil beyler.
Orada değil. Onları öylesine koydum.
Onlar öylesine koyuldu.
Ha. He, ya zamanımız yemek için.
<laughs>
Bulamadım. <laughs>
Onlar
Klasik mi?
Bu arada acayip zor yerde. Asla bulamam.
Valla ben bile bir an bulacaklar filan dedim ama
Ne, kaçıncı saniyede kurayım?
30
20. demiş.
20.
30 30 30'da kur, 30'da.
20 oldu falan demiş.
30 mu? Tamam.
Aynen.
Hadi. Az kaldı.
Ben de hadi bakayım. Euro'ya güveniyordum.
Hadi.
Euro'ya güveniyordum ama
Hadi bulmayın hadi. Lan. Ne vuruyorum?
Pardon.
Euro'ya güveniyordum sanki ama Euro
Hadi. Ve bitti.
Spike'ı kur.
Son 30 saniye.
Kuruyorum.
Böyle Spike'ı çözmemiz lazım.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakayım, Spike patlarsa Jet bir puanı alıyor. Ya çözemezsin, çözemezsin. Çözeni vurabilirsin Jet bu arada.
Çözeni bıçak.
Çözeni vurabilir.
Oha nereye koy?
<laughs>
Ne diyorsun ya?
Alınabilir mi? Alınabilir mi yani değil mi?
Sebep salak mısın? Çözmemiz gerekiyor.
Silah bulması lazım.
Buldum. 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 Geliyorum.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Euro buldu.
Bak değil mi? Bak değil mi?
Çözebilirsiniz şu an.
Ya çözemem ki.
Tamam mı?
Spike'ı imha et.
Kazandın zaten. Bir şey bitti. Kazandın kazandın.
Evet kazandım.
Ama kurduktan sonra bulsa oluyor mu?
Ha, yok bu. Yok, Spike'ı çözemediler, kaybettiler.
Aa, çözdüm.
He. Tamam.
Shorty de olabilir bak o da küçük.
Spike.
Ama yok oluyor bunlar.
Oho, oğlum. Tamam, kaybettiler. Bak burada isteseler de bulamaz.
Ha, <laughs> bir dakika.
<laughs> Tamam. Tamamdır, kaybetti.
Ha, hadi. Her türlü kaybettiler.
Aynen, her türlü kaybettiniz o arada.
Uçalım.
Zıplayalım.
Bu arada garanti ne kaybettiniz? Real bulmuş.
Buldu mu? Buldu mu? Nerede buldu? Nasıl buldu?
<laughs>
Silah var.
Lan başlar başlamaz nasıl buldu? Şurası da olabilir. Dur.
Değiştireceğim ben, değiştir ama güzeldi.
Heh, hadi bakayım.
<laughs> Tamamdır. Aynen. Jet, ben şimdiden Jet'e bir puan yazıyorum burada bakın.
Hadi bakayım. Bulan hiledir öyle diyeyim.
<laughs> Öyle. Hadi bakayım.
Dikkat edin.
Dur bakayım arkadaşlar nereye geziyor. Aha, Jet daha Euro B taraflarında. Tamam. Europe A B A'ya uçan adalar. Leon bakıyor etrafa. Yani bulacaklarını sanmıyorum bile.
Yok imkanı yok bak.
Buldum.
Ne abi?
Buldum.
İmkansız. Bulan hiledir net.
Lan. Hayır. Bu, lan burada silah vardı yok oldu.
Yok yok orada değil.
Bak burada bir tane klasik var.
Klasik değil ya.
Çanta yok.
Bak beni izle, bir sarı klasik var.
Klasikti.
Silah ne? Hızlı.
Omen bir şeylere bakıyor ama Omen bir şeyler denemiyor. Herhalde güzel.
Sen gittin spike'ını kur, boş ver.
Ama daha 30 olmadı ki.
Ya git kur sen, yavaştan hazırlan bence. Bunlar bulamaz. Garanti diyorum. Jet'e bir puan yazıyorum.
Ben bulurum.
Hadi bakayım beyler.
Spike yerinde.
Daha 30 olmadı ki.
30 oldu, nasıl olmadı?
Olmamıştı.
Lan nerede bu?
Hadi beyler, hadi beyler. Bak Neon sürekli geziyorsun, tozuyorsun, bulamıyorsun, ayıptır. Ben olsaydım Neon yerine şu an bulmuştum.
Ulan bir bulamadınız be.
Frenzy mi?
<laughs> Geri söyleme, aynı yere tekrar.
Frenzy mi? Frenzy değil mi?
Evet.
Bakayım.
French.
Buldu mu? Ama patladı.
Ya abi.
Nerede bu?
Tamam hadi.
Nereye koymuştu bu arada?
Aa, bu sefer burası da olur.
Yani olur bak orası. Aa, tamam.
Tamam, burası olur.
Olur mis gibi.
Bu sefer biraz daha kolay.
Biraz daha kolay diğerine göre ama olsun bakalım hadi.
Çok eğleneceğiz.
Bakalım kim bulacak. Hadi yürü, hadi yürü. Sana güveniyoruz. Son bir puanın al git.
Burada bir klasik var. Bu değildi ama.
Bulan hiledir zaten. Hileyle anca bulurlar.
Yani deminkini bulamayan bunu da bulamaz.
Buna da bulamazlar ya, ben sanmıyorum.
Kartal gözlüyse bulur.
Oysa hani ayakların dibinde bak şet gezip tozuyor ama
Bomba!
bence bulamaz.
İmkanı yok ya, bulamaz.
İmkanı yok.
Ne? Bu mu? Klasik var burada.
Yok o değil. O değil, o değil. Frenci beyler. Git spike'ını kur, git spike'ını kur aya.
Son 30 saniye.
Hadi beyler, hadi, hadi.
Spike yerleştirildi.
Spike'ı kurdu hadi.
Tut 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 tut.
Bir bak bakayım silah orada mı? Çözme, çözme.
Çözüyor.
Şu an oraya giden bile yok.
Jet Jet şu orayı bir dursana ya.
<laughs> Euro buldu ama.
Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs>
Bu Yoru hile mi ya? Nasıl buluyor birden? Bence burası güzel gibi.
Sonları. Aynen burası güzel.
Demin gökten bir frenzi düştü buraya.
Orada o zaman.
Tamam hadi yapalım buraya.
Silindi sonra.
Bakalım başlat.
Yürüyün.
Bakalım. Bulacak mı? Sanmıyorum ya.
Bence de ya. Bulamaz.
Dediğim gibi bir yukarıya bakması lazım ki bulabilsin.
Yalan bu arada.
<laughs> Adam çözdü.
Lan.
<laughs> Olayı çözdü.
Buldu mu?
Yok.
Bulamadı.
Daha bulamadılar.
Ne?
Belki de bulamazlar ya. Ben inanmıyorum bulacaklarına zaten.
Ben de.
Ben inanıyorum.
Bulamazlarsa aynı. Hadi hadi. Süre daralıyor beyler.
Sıcak soğuk yap.
Ben kurmaya hazırlanayım şimdi de.
Ya git sen kur, boş ver.
Tamam, kuruyorum ben. 5 saniye var zaten.
Kurma daha bekle.
Spike yerleştirildi.
Efsane neler neler yapar. Ya bu nerede ya?
Ben sizin yerinizde olsam bir kişi Spike'ın başına beklerdim. Biri bulunca Spike'ı çözerdi.
Ben Spike'ın başındayım.
Var mı?
Zaten bulamıyorum.
Hadi.
Bu değil değil mi? Burada iki tane klasik prens.
Ya bunlar değil.
Klasik değil ya. Klasik sırtlanmıyor.
Aynen.
Yok değil beyler. Yok bulamadınız.
Ben yakınım.
Çok geç Omen yanından geçti ama bulamadı.
Gitti gitti. Bulamadı.
İstese de.
Patlayacak.
Long'da mıydı? Long'da mıydı peki?
Ya belli söylemeyiz.
Bakın hepiniz dibinden geçti ama kimse görmedi. Bir dakika.
Yani aynı yere keşke koymasaydı ama neyse.
Buradan görür mü? Bir dakika şeyi deneyeyim. Dur şurada kalsın.
Bir izler misin bizi?
Benzeyi deneyeyim.
Ya gene aynı yere koyacak ama farklı siyah.
Abi.
Tamam o da olur.
Aa, tamam tamam gözükmüyor gözükmüyor.
Ya gene neyse.
Oğlum,
Ama aynı.
Farklı yer ya. Buraya koymadım hiç.
Yok lan aynı. Sadece şeyini değiştirdi.
Samet.
Tamam bakalım.
Samet güzel mi? Gelsene be. Arkana bak. Güzel mi?
Buradan da bulamaz yani.
Na na na.
Bulamazlar bulamaz. Başlat bakayım hadi. Hadi beyler sizi izleyelim bakın ne yapayım. Ah Jetari teleport deniyor. Euro bakalım. Bu euro bulur ya. Bu euro her yere bakıyor. Cin gibi mübarek.
Baktığın yere baksana. Buralara saklanırlar.
Dur bakalım.
Yani şu köşelere.
Bakayım Samet nerelere bakıyor. Aa.
Orada silah mı lan?
Oh, Samet'e bak.
Değil.
<laughs> Orada silahlar da arıyorlar.
Klasik değil. Klasik yok.
Hayır, bulamadın.
Hala bulamadılar.
Alınmıyor şu ghost değil mi?
Yok, Ghost değil.
Ghost değil beyler, oradaki değil. Frenzy, Frenzy.
Vandal mıydı?
Frenzy.
Vandal. Tamam. Tamam. Frenzy.
Hadi hadi.
Kuruyorum ben.
Reis bulacak gibi ama.
Durma, dur, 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 durma.
Bomba.
2 saniye. Ben şimdi
Son 30 saniye.
Bence Reis bulur. Ya da Jet bulur.
Spike yerleştirildi.
Phantom mu silah?
Hadi.
Hayır.
Değil değil, orası zaten Raze yaptı orayı.
Hı.
Jet bulur gibi ama. Beyler bana inanmayın ha, ben öylesine söylüyorum bu bulur bulur diye.
Nerede? Bir söylesene de bitti zaten.
Yanına yaklaşan bile yok şu an. Öyle diyeyim.
B'deyim yani, öyle mi?
Çözme, kim çözüyor? Ne?
B'deyim. Burada mı?
Evet.
Gitti.
Bitti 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 bitti. <laughs> Güzeldi.
Bulan yok.
Bence bu saklanıyor da bizi yiyor bu arada.
<laughs>
Ya hayır be, saklıyor.
Yok yok beyler, gayet güzel.